Gurmepack'le mutfak tüyoları zeytinyağı özel bölümüne hoş geldiniz. Mutfak aletlerinizde oluşan hafif pas lekelerini çıkarmak için bir miktar zeytinyağı paslı bölgeyi ovuşturun ve ardından bir bezle silin. Bu pasın çözülmesine yardımcı olacaktır. Böcek ısırıklarına bulabileceğiniz en doğal çözüm. Zeytinyağı kaşıntı ve iltihaplanmayı azaltmak için böcek ısırıklarına doğrudan uygulanabilir. Zeytinyağı doğal bir nemlendirici olarak harikadır. Ellerinizi yıkadıktan sonra birkaç damla zeytinyağı ile masaj yaparak ellerinizi yumuşatabilirsiniz.
Tüyolar bizden, denemesi siz gurmelerden.
Gurmepack'le mutfak tüyoları zeytinyağı özel bölümüne hoş geldiniz. Mutfak aletlerinizde oluşan hafif pas lekelerini çıkarmak için bir miktar zeytinyağı paslı bölgeyi ovuşturun ve ardından bir bezle silin. Bu pasın çözülmesine yardımcı olacaktır. Böcek ısırıklarına bulabileceğiniz en doğal çözüm. Zeytinyağı kaşıntı ve iltihaplanmayı azaltmak için böcek ısırıklarına doğrudan uygulanabilir. Zeytinyağı doğal bir nemlendirici olarak harikadır. Ellerinizi yıkadıktan sonra birkaç damla zeytinyağı ile masaj yaparak ellerinizi yumuşatabilirsiniz.